Benim için doğru olanı ay bana gösterir.
Onu ay ışığının altında görürsem hemen anlarım ve hemen tanırım. Onu her gece rüyamda görüyorum. Ama yüzü görünmüyor.
Bu arada ben dünkü telefon numarasını kaydettim ve istersen sana verebilirim.
Delirdin mi sen? O çocuk tam bir çapkın. Hiç şansı yok.
Kalbim sürekli bana onu arıyorsun diyor.
Bay Çapkın. Bay Çapkın.
Seninle konuştuktan sonra kendimi daha iyi hissediyorum.
Bay Çapkın. Seninle konuştuktan Seninle konuştuktan Seninle konuştuktan.
Sonra kendimi daha iyi hissediyorum. Sonra kendimi daha iyi hissediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.